Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde çok efsane şeyler yapacağız. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar balon kafayla Noob ne yapıyorlar bakacağız ama öncelikle köye yeni bir tane köylü gelmiş. Süleyman abi bana söyledi. Hemen balon kafadan önce yanına doğru gideyim, beni kötülemesin. Durduk yere arkadaşlar yeni gelen köylülere beni kötülüyor. Like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kapı küçük değil ya. Nenvan Noob King gelmiş, yeni köyünü mü koş diyor. Aha. Aha koşuyorlar. Vallahi koşuyorlar. Benim de hızlı gitmem lazım. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi like atmaya korkanlar varmış. Kendinizi bir soyutlaştırın bakalım. Ne tarafta yeni köylü, ne tarafta yeni köylü, ne tarafta, burada değil. Burada değil. Ne Noob gördüyse bir dakika. Aha. Aha bu tarafta mı? Oo vallahi oradaymış. Neymiş? Kartçı Faruk. Aha. İlk müşterileri balon kafa oldu ya. Var ya çok indirim alacaklar arkadaşlar ya. Kapıyı da kapatıyor. Aç da kapıyı. Nen var yünü git diyor ya. Neyse işiniz bitsin, ben de alacağım bir şeyler. Ne ne satıyor acaba, çok merak ediyorum arkadaşlar ya. Ne bu kartlar diyor. Arkadaşlar ilk başta gittiğimizde bayağı indirim oluyordu. İndirimi kaçırdık ama olsun olsun olsun. Paramız var biliyorsunuz. Bakın böyle bir sürü elmaslarımız var arkadaşlar. Balon kafadan almıştık. Ha bu arada bakın elmastan kendime bir tane çanta yaptırdım. Süper oldu ya. Koneksiyonluk vay tamam ya harika, kaç elmas. O elmasa satıyormuş da. Şuradan bakabiliyoruz mu? Faruk abi! Faruk abi duyuyor mu beni? Ya of ya baksana. <gasps> Ana şuna bak, kart almışlar arkadaşlar. Elindeki kartı gördünüz mü? Havuç resmi vardı. Lan bütün stokları bitirmeyin, ben de alacağım ya. Ne aldım bakayım? Oo şuna bakın. Ne var ya diyor. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Merhabalar.
Hı, İkinci müşteri. İndirim falan yok.
Aa şuna bak ya. Al hadi indirim aldık biz. Sana indirim yok ana diyor. Neyse arkadaşlar bakacağız. Oo şu kartlara bakın. Dandik havuç kartı, iyi havuç kartı, güzel havuç kartı, efsane havuç kartı, süper havuç kartı, sihirli havuç kartı. He. Şimdi bir dakika. Ee, orta derece ben alacağım ya, dur bir dakika. İndirim falan yapamadı ama şöyle elmaslarımın yarısını harcayayım zaten. Nenayi elması arkadaşlar. Bir tane efsane, yok iki tane efsane, üç tane efsaneden alalım. Hatta gelmişken dört tane alalım. Dört tane efsaneden aldım. İki tane kırmızıdan alayım. Bak vuruyorlar. Karıştırmayın ba bana bak. Şş. Ne oldu, neye baktınız? Yanışacağız yarın, bütün elmaslarını harcama diyor ya. Arkadaşlar biliyorsunuz yüzme yarışında meydan okumuştu. Hala hala kaçıp kaçıp duruyor. Şimdi iki tane de bundan alacağım. Hepsinden deneyeceğim arkadaşlar. Ee, iki tane de şundan alalım. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Ee, bir, bir şey diyeceğim, biz bu kartları alıyoruz da içinden çıkınca ne olacak?
Ya koleksiyon yap ya da sat kardeşim. Beni ne ilgilendirir ya?
He doğru, mantıklı mantıklı. La bana vurup vurup durmayın bak. Kafamı karıştırıyorlar arkadaşlar. Şimdi bunlardan aldık. Ee, güzel havuç kartından da almayayım ya. Arkadaşlar ben bundan alacağım. Bütün paramı da e, şöyle bir harcayayım. iki yüz iki yüz kırk yedi. Şöyle iki yüz elli olsun. Kaç elmas harcadım bilmiyorum. Bak yapmayın, durun, yanlış bir şey alacağım sizin yüzünüzden ya. Bak kapıyla oynama. İyi günler iyi günler. Var ya ne güzel kartlar aldım arkadaşlar ya. Neye geldin yine? Çalacaksın değil mi? Hırsız. Kıskandın değil mi? Kaç elmasın gitti? Ee, altı bin elmas falan harcadım ya. Komik mi be? Nenayi elması, onu da söyleyeyim de. Nenayilerden almıştım. Nenayilerin birinden iki tane. <laughs> <laughs> Ben iki bin harcadım diyor. Arkadaşlar işte kıskanç, yani kıskanıyor. Şimdi bu kartları açacağım da içinden neler çıkacak bilmiyorum. Sen kartları açtın mı? Yok ya, bir tane açtım, dandik olandan diyor. He, dur bakalım hangisi daha dandikti? Efsane, sihirli, güzel, süper. Güzelden iki tane açalım. Gel gel bak bak içinden neler çıkacak. Bak bak. Çalacaksın değil mi? Korkak. Uzak dur uzak. Yeşilinden almış arkadaşlar. Çalar mı acaba bilmiyorum ki. Dur açayım bir yanlarında bakalım. Peşimi bırakmayacaklar yoksa. Açtım. Aha. Oo şuna bak, bir tane daha kart çıktı. Bunu açabiliyor mu? Açılmıyormuş. Tamam şimdi anladım. Ne bileyim bal kabağı çıktı. Sende ne var bakayım? Aa şuna bak, şey ee, Cooper çıktı, yani bakır çıktı. Bakır çıktı. Çok dandik bir şey ya. Dandik şeyler çıkmış. Hop lan. Oo bir dakika. Oo güzel güzel güzel. Ee, bir tane de arkadaşlar şey çıktı. Ee, neydi bu ya? Prizmarin kartı çıktı. Bunları satarız ya. Şunları açalım bir. Süper avuç kartından. Nerf kartı çıktı. Güzel. Bir tane daha açtım. Aha neon çıktı. Tamam. Bir tane daha açtım. Aa iki tane neon çıktı. Güzel. Bak ne çıktı bakayım. Altın çıkmış. İyi, dandik şey ya. Dandik dandik. Altın dandiktir. Hiçbir şey yapamazsın. Bak açıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hepsini hızlı hızlı açtı. Ben de indirimli alsaydım daha iyi olurdu. İndirim alamadık ki. Yanancı diyor. Dur bakalım bundan ne çıkacak? Aha. Oha vampirli vampirli bir şey çıktı. Aha kanını emeceğim şimdi. Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Kan emeceğim. Gel. Gel buraya gel. Kaçma kaçma <laughs> kaçma. Vampirlerden kaçamazsın. Neyse arkadaşlar korktu. Bu korku ona yeter. <laughs> Şöyle bir tane daha açtım. Aha. Pistol Explosion. Bilmiyorum. Vallahi çok enteresan kartlar çıkıyor arkadaşlar. Multi team diye bir şey çıktı. Bunlar kırmızı, yani güzel kartlar çıktı. Hop. Oo, Netherite metali çıktı. Bak bak elimde ne var bak. Bak elimde yine. Lan yakıyor şuna bak. Oğlum vampirim diye yapıyorsun değil mi bunları? Yapma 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 yapma. Dur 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 sakin ol sakin ol. <laughs> Dur tahta gelir kalbine saklayacağız diyor. Ya hayır rahat durun ya. Allah Allah. Dur bakalım bundan ne çıkacak. Aha bir tane daha netherite çıktı. Dandik ya o çamur diyor. Bir tane daha açtım. Aha bak elimdeki ne? Telefon kartı. Ya istediğim gibi konuşabilirim. Niye vuruyorsun? Sat bana. Yok satmıyorum, vazgeçtim, satmayacağım. Hop aha aha Goat şeyi kartı çıktı. Sen bilirsin üç bin elmas verecektim diyor. Verme. O üç tane oldu. Tamam ver ver bir tanesini satayım gel. Gel satayım sana. Bana da çıktı ana diyor ya. Arkadaşlar ee, hepsini açtım. Baya güzel şeyler çıktı. Şimdi ben bunları sandıkıma bir bırakayım. Birkaç tane daha alacağım. Vallahi güzel oldu. Bu kartların hepsini harcayalım ya. Pahalanırsa şimdi durduk yere şey olmasın. Bence en pahalılarından alalım diyeceğim de en iyilerinden alalım ya. Şundan alalım. Mesela iki tane kart açmış oluruz. Alabildiğimiz kadar alalım. Süperlerden farklı şeyler çıkıyor mu bilmiyorum ama bir tane bundan alacağım. Belki çıkartmadığımız vardır. Tamam. Ee, bir tane de şundan alayım. Bir tane de bundan alayım. Bir tane de bundan alayım. Ya ne vuruyorsun, ne ne? O ne? Uy, çıkarttığı karta bak. Şeffaf kart çıkartmış arkadaşlar ya. Noob niye orada saklanıyor? Küstü mü lan? Küstürdün mü çocuğu? Ne yaptın? Ne oldu Noob diyor. Bak ya bak kesin yalan söyleyecek arkadaşlar. Hakkımda yalan söyleyecek ya. Ya ya bak biliyorum ya. Tamam ya al dedi. Bu da senin. He tamam tamam tamam. Balon kafayla arasında bir sıkıntı varmış. Ee, arkadaşlar bir anda yalan falan söyleyecek zannettim de. Şimdi bir tane bundan açtım. Ne çıktı? Kaktüs mü? Bir tane açtım. Bir tane daha açtım. Ee, e, hep aynısından çıkıyormuş arkadaşlar. Ya O zaman bir şey diyeceğim. Ben şeffaf olanı çıkartamayacağım ki. Ne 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 bakayım. Lan niye vuruyorsun? Şuna bak, hepsinden almış vermiş balon kafa buna ya. Neredesin? Neredesin? Göster bakayım. Lan arkandayım, arkanda. Kartçının oraya geldi bakayım. He, o bende de var ya bak. Bak bende de var. <laughs> Ne oldu? O da var. Nefir yazıyor. Evet o da var, bak bu da var. Ya ne oldu? <laughs> Ne oldu? Şimdi arkadaşlar şunu açıyorum. Demir çıktı. Demir parçası çıktı. Hadi bakalım ters maske. Ya bundan zaten vardı. Hadi bakalım bundan ee, ne çıksın ne çıksın. Arkadaşlar sizin şansınızı açıyorum. Ee, şeffaf çıksın. Oo, bir iki üç. <gasps> Boko bak ne buldum, bak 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 ne buldum. Şş, arkana bak, arkana, alışverişi bırak, gel gel. Gel gel şuna bak, şuna. Bak bak. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Creeper'lı. Sat bana altı tane veriyorum. Yok olmaz. Bak bak özelliği ne biliyor musun? Bak bak gel. Gel. Bak şimdi sesi duyuyor musun? Duydun mu sesi? Creeper saldırısı. <laughs> Tamam arkadaşlar. Birazcık birazcık şakalaştık. Şakalaştık yani. Hemen şöyle uzaklaşalım. Şuna bak ya, şaka ne olur böyle diyor. <laughs> İyi oldu, iyi oldu arkadaşlar. Ee, şimdi benim çok fazla elmasım kalmadı. Ben bütün elmasları kartlara verdim. Şunları da bir şeye çevireyim. Elmasa çevireyim de elmasımız olsun arkadaşlar. Ben birkaç tane daha açacağım ya. Ne olur ne olmaz açalım arkadaşlar. Elmas çıkmadı ya bir türlü diyor. Şöyle kaç tane açabiliyoruz? Ana. <gasps> Bir dakika, telefonum var mı? Telefon telefon telefon. Heh tamam. Bir şey geldi aklıma arkadaşlar. Sanki sanki bir şeyler yapabilir gibiyiz he. Evet evet evet. Niye ben onu düşünmedim? Niye ben onu düşünmedim ya? İndirim yaptırabilirim kendime. Arkadaşlar şuraya saklanıyoruz. Telefonumuzu açalım. Bakalım arkadaşlar işe yarayacak mı? Uzun kollar totemimiz var mı? O da var. O da var. Hemen hemen arkadaşlar uzaklaşacağız. Şimdi geldi aklıma ya. Bakalım bakalım olacak mı arkadaşlar? Daha ne yapabiliriz biliyor musunuz? Camdan. Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam. Bir dakika, bir dakika. Yaklaşırsan efektin gider diyor. Ee, uzaklaşalım. Şuradaki evden alabiliriz bence. Şimdi geldi aklıma arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bir elmas çıkmadı daha diyor. Arkadaşlar bizim efektimiz duruyor mu? Duruyor. Bir sürü aldım ya, zengin oldun sen de elmas çıkmıyor değil mi? Ona göre bak dolandırıcılık yapma diyor. Dur bakalım. Allah. Arkadaşlar şöyle köylüyü açalım. Aha. Aha. Vallahi var ya. Alabiliyoruz. Alabiliyoruz. Tamam bir dakika. Şöyle şuralara bir bakalım. Hmm, çok kötü olmuş ya buralar. Ne olacak bunların hali ya? Ben niye böyle yapmadım ki arkadaşlar ya? Ya balon kafa evin tamiri gelmiş. Ee, Süleyman abi şey dedi. E, tamir ettir dedi de o yüzden ben buradayım. Yoksa yani işim olmaz değil mi? Değil mi? Evet evet. Baştan o Süleyman'a ya çok sinirliyim diyor. Ne oldu? <laughs> Bir elmas kart çıkmadı ya. Bak bak ben bir tane daha aldım. Gel gel. İçinden ne çıkacak? Bak gözünün önünde açıyorum. üç, iki, bir. Aha yine bu çıktı ya. Ne ara aldın? Çoktan almışsın. Saklıyordum ya. Arkadaşlar vallahi güzel şeyler çıkmadı da. Ee, biz yine para hilesi yapalım. Ne ara aldın ya deyip baktı arkadaşlar. Bakmaya devam ediyor. Uzaklaşalım birazcık. Uzaklaşalım. Uzaktan şey para takası falan yapacağız. İzliyorlar arkadaşlar. Vallahi izliyorlar ya. Num gel çalışalım diyor. Siz çalışın, ben çalışmadan halledeceğim gerçekten. İzliyorlar. Vallahi izliyorlar. Bunlar var ya, yakalarsa beni Süleyman'a söyler. Süleyman abi de canımı <laughs> okur gerçekten. Dur bakalım. Şurayı şöyle şöyle bir düzeltelim. Şuraya bir tane blok bırakacağız. Burayı kıracağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle köylünün. Eyvah köylüyü göremiyoruz. Neyse tamam boş verin. Boş verin. Şöyle dolaşıyormuş gibi yapalım. Köylüyü görmediğimiz için dokunamıyoruz da. Şöyle etrafta dolaşalım. Ağacın oradan görebilir miyiz? Aha. Nuba bak Nuba. Şöyle Yok olmuyor. Tekrardan dolaşalım. Bakın sol tarafta gördüm kendisini. Birazcık daha dolaşalım. Sağa sola gidelim. Baksanıza ya. Benimle uğraşıyorlar arkadaşlar. Şüphelendiler, şüphelendiler. Hemen hemen birazcık daha alacağım. O şeffaftan falan filan çıkartmam lazım. Hepsinden çıkartmalıyım ya. Dur bakalım. Şöyle. Aha yetişebiliyor mu? Aha yetiştim valla. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Takas yapalım. Elime gelmesin. Elime gelmesin. Vallahi var ya. Vallahi çok kötü olur. Şöyle devam edelim. Elimde görseler hile yaptığımı falan anlarlar mı acaba? Bilmiyorum ki. Şöyle <laughs> tekrardan. Çevir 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 çevir. <laughs> Vallahi var ya bu çok iyi bir fikir ya. Baksanıza. Hop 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 hop. Hepsinden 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 al. Hepsinden al. Hepsinden al. Görmesinler arkadaşlar. Şöyle. Bak bak fotoğrafımı da çekiyor. Fotoğrafımı da çekiyor. Görüyor musunuz? Vallahi fotoğrafımı falan da çekiyor. Şimdi yine takas yapacağız. Nubo galiba bir şeyler dedi. Köylünün yanına gitti arkadaşlar. Tam zamanlı mı şey yaptım bilmiyorum ama. Şöyle tekrardan elmaslarımızı alalım. Tamam. Oh tamam. Bana bak zümrütünü vereceğim senin, izlemeye devam et diyor. He köylü tutmuş dükkanı izlettiriyor arkadaşlar. Vallahi köylü tutmuş dükkanı izlettiriyor. Şuradaki köylüden bayağı fazla şekilde sihirli kartlardan alayım. Oh oh hem de yanı fiyatını alıyorum neredeyse. Almaya devam ters maske. Şöyle on dört tane aldım. on dört tane de güzel şeyler çıkar herhalde. Hadi bakalım içinden neler çıkacak. Balon kafa nerede? Bir şeyler yapıyor orada köylüyle. Ne yapıyorlar? Şş, bana bakın. Dükkanda ne yapıyorsunuz lan? Şş, ne yapıyorsunuz dükkanda? yirmi beşe mi koydun?
Bir şey yapmıyoruz abicim ya. Bakıyoruz değil mi burada?
Hmm, enteresan, enteresan, enteresan. Ben de şu kartlarını açayım ya. Balon kafa bak kartlara. Bak bak. Ana ana. Neler çıkacak neler. Hop bir tane daha çıkarttım. Hop bir tane daha çıkarttım. Creeper'lı çıktı. Şu hayalet olandan çıkmadı ya. Hayalet olandan yok mu? Bir tane hayalet olandan çıkartırsam çok güzel olur. Açtım hepsini. Ya çıkmadım ya. Gereksiz onlar ya. O kadar denedim. Elmas çıkmadı ondan diyor. Arkadaşlar gerçekten harbiden hayalet olandan çıkartamadık. Hayalet olan neyden çıkıyor ki acaba? Bende üç tane şeffaf var. Ana diyor. Ya balon kafa ya. Ya bir şey diyeceğim. Bir tanesini versene. Bakayım gene vereceğim söz. Ciddiyim gene vereceğim ya. Söz veriyorum. Söz kafa sözü. Bak eninde bakacağım sana elmas da veririm. Al. Bakna elması altmış tane. altmış tane bakna elması. üç yüz mü? Aa, üç yüz ne lan? üç yüz mü ne ya? Üü, çok pahalı. Olmaz. Vermem. İstiyorsan al, istemiyorsan alma. Bana ne? Sen bilirsin diyor. Arkadaşlar başka bir şeyden çıkıyor galiba. Tam bilmiyorum ama yani çıkartamadık ya. Vallahi çıkartamadık. Neyse ben bunları az bir şey trolleyeyim. Bunların troll vakti gelmiş. Hiçbir dediğimi düzgün yapmıyorlar arkadaşlar. O yüzden trolleyeceğim şimdi. Şimdi gideyim birkaç tane troll eşyası alayım. Şunları toplayalım. Oh güzel oldu. Bir de domates toplayalım. Stok ekledim diyor. Baksanıza stok ekledim alırsın diyor. Tamam alırız alırız. Tamam tamam alırız. Şöyle gidelim. Aa bak niye öldürdün beni? Gel buraya gel buraya. Bak şimdi sana ne yapacağım. En son ben öldürdüm diyor bak. Aha ben öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Aa, çabuk yürü çabuk yürü. Ateş ediyorlar ateş ediyorlar. Hayır ya. Aha aha noob öldürdü. Noob öldürdü. Beni ilgilendirmez. Aha öldürdüm valla. Gel gel, diğer kel nerede? Diğer kel nerede? Keltoş çık dışarı. Korkak korkak keltoş. Korkak kel. Arkadaşlar valla var ya. Tehlikeli bir durumdayız. Burada bir yerdeler. <laughs> Burada bir yerdeler. Korkak kendini göster. Aha vallahi en son ben öldürdüm. En son ben öldürdüm. Kaçtı tamam arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.